Bir saniye.
Nefes al.
Siktir et.
Nefes al.
Siktir et.
Nefes al.
Siktir et. Ne yaptı acaba? Çok merak ediyorum.
Siktir et. Nefes al. Siktir et. Işıkla dolduğunu hisset.
Sabırla beklemişim. Acaba bunu hangi Stranded Deep'ten veya bilmiyorum, belki de birkaç video almıştır. Oh huzur be. Huzur be. Minseas teşekkür ederim kardeş. Ha! Amına kodum. Adada kaldık. İlk ne yapılır arkadaşlar?
Tablete bakarım.
Babamın sigarasından çalarım.
Beyler çaycı yok.
Ne? Çaycı yok mu?
otuz bir.
Otuz
<laughs>
Hani yoktu oğlum. Ne bileyim amına koyayım, ışınlandı sanki peze.
Evet. Pezevenk diyemeden gitmiş ya bir de. İlk başta her zaman barınak, su ve yemektir. Bu üçünü yaptığımız zaman bizi hiçbir şey öldüremez.
Abi peki domuz?
Domuz hariç. <laughs> İkinci Stranded Deep bu. Evet, şimdi ilk başta yapmamız gereken şey içinde bulunduğumuz adada ne kadar malzeme varsa hepsini toplamak. Bronzda bak. Dead Note. Like atın bre vicdansızlar. Aloe vera da çıktı. Aloe vera'yı üstümüze sürebiliyor muyduk?
Sürüyorduk abi.
<laughs>
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Pipi gördüğünüz zaman pipi şakası yapmayın.
Yalnız çok zor abi.
Bugün pipi şakası yok. Çünkü iyice sinirleniyorum.
Abi bir kere yapalım ne olur abi, bir kere.
Aşırı sinirleniyorum ya. Şimdi dönüyorum adada. Aha!
Arkadaşlar ben dayanamayacağım galiba.
Oğlum biz bayağı yarak adasına <laughs> düşmüşüz, affedersin. Ya şu pipiyi ben ilk seride bulmak için ömrümü adadım lan.
Şahit olun.
Şahin.
Abi seni oraya pipi kadastro müdürü olarak mı atadılar?
Abi ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın diğer şey ne?
Oo, abi sen de pipi bulmuşsun da kılısını arıyor ha.
Siktir ya. Yine çaycı geldi evde. Çok hızlı koşmayacağım. Biraz götüm terledi, bir yüzeyim. Köpek balığı dakika bir ısırma sikerim bak. <laughs> Oh. Oh. Sessizliğe bakar mısın ya? Tuğkan, sakin oyna. Çok uzun saatler boyunca yayında olacaksın.
Aa, bu tek seferde bitirme.
Enerjini tüketme. Kendi fikirlerin dahil tüm fikirleri siktir et. Nefesimi tutacağım. Medcezir'deki havuz sahnesi gibi hep aklıma o geliyor. Tamam yeterli.
Ee, Google Medcezir havuz sahnesi öpüşme ha.
Hadi be. Patates ver be. O ne? Hadi patates.
Ses ver abi.
Patates!
Yaz gelince ekeriz, güz gelince sökeriz.
En sevdiğim şey.
Sen olmazsan patates
Patatesi görünce çok mutlu oluyorum.
Yaz gelince ekeriz, güz gelince sökeriz.
Patates hayattır ya.
Sen olmazsan patates, üç öğün biz ne yeriz?
Şimdi arkadaşlar barınağımızı yaptık. İlk gecemizi geçirdik. Sıradaki işlem avlanmak. Yani bize protein lazım. Köpek balığı avlama vakti ha.
Hey Allah'ım ya, şöyle bir detayı nasıl aklına geliyor da koyuyorsun ya. <laughs> Faturayı da asmış buraya.
Köpek balığı avlama vakti ha.
Lan.
Amına. Tamam anladım. <laughs> Ha, nasıl atılacağını anladım. Unutmuşum onu. Hiç gülmeyin. Son attığım gayet iyiydi. Ama martı kalmadı ya.
Çok iyi videolar ya.
Ben buraya tırmanırım lan. Gel. Ayıp lan. Sakin, ah. Sakin oyna. Sakin oynaman lazım. Şunu bir kap bakalım oradan. Şunu aç. Al. Oha! Motor çıktı lan. Dakika bir motoru da buldum. Motoru da çaktık. Oyun bana çalışıyor bugün ya. Pipi, patates, motor. Ben niye oturuyorum ya?
Yaz gelince ekeriz, güz gelince sökeriz.
Allah!
Sen olmazsan patates, üç öğün biz ne yeriz?
Oo, toplar da var. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum şu an, lanet olsun.
Patates, üç öğün biz ne yeriz?
Bir tek taşımız yok.
Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Ha, gece. <laughs> Gel bakayım bebeğim.
<laughs> Siktir lan.
Seni çok seviyorum aşkım. Bayılıyorum sana. Bayılıyorum lan sana. Neden beni zorluyorsun? Allah Allah. Gerçekten mi ya?
Ne? Bir dakika ne demiş?
Tamam.
Abi sen mi konuşuyorsun anladığım videoda konuşma lütfen, sesi karışıyor. Ha.
Okey. Ee, halat lazım. İki tane halat yapacak yukkamız var mı? Yok. Yukka yap. Bence diğer adaya bir gidelim mi? Bence adaya gidelim.
<laughs> on beş saatlik yayın amına koyayım.
Gidelim gidelim. Orada ne varsa bir toplayalım. Evet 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 gidelim. Geliyor amına koduğum. Şerefsiz. Korku filmi gibi geldi ya.
Chat uyumuş aynen. Damacana koymuş bak altına.
Sakin ol. Ne olur ne olmaz sakince yürü. Bilmediğin bir ada. Her an ölebilirsin. Bakın yapmamız gereken tek şey burada haritaya bakmak. Bu kadar basit. Sonrası çok kolay.
<laughs> Harita okuyamayan ben.
Yalnız ölmememiz lazım. Amına koyacağım şunların ya. <laughs> Ya yok mu bir pompalı pompalı vurayım şunu ya. Street lan. Amcık kocaman ada git arkada takıl ya.
Aha. Cordyceps. Kanalı versin.
Merhaba.
<laughs>
Selamun aleyküm.
O nasıl bir konuşma amına koyayım?
Sen videodan mı konuştun lan?
Ne oluyor lan?
Ha buradayım. Mert gelmiş. <laughs> Ben de videodan geliyor sandım.
Efendim abi?
Yok bir şey yok.
Ben konuşmadım ya, ne oldu?
Güzel adaymış. Ya oğlum ne var? Amına koyayım ne ne?
Hoca isteyeyim, gel beni al. Al beni lan.
Gel beni al.
Ah be, bu teyze ne olaydı be.
Evet ya.
Ulan bitmeseydi keşke be. Çok güzel videoymuş. Stranded Deep yayın dediğin zaman aklıma direkt Tuğkan abinin tek başına asıl amacı adaya yerleşmek değil de sal yaparak boss kesmek ve zorluklar çekerek hayatta kalmaya çalışması gelir. Ta ki son oyuna kadar o günkü yayında Rere de var. He, e, biraz uzun sürdü birlikte oynamaları ama harbi eğlenceli bir yayındı. Başta abi kardeş olarak başladılar. Güzel güzel dedik. Oyun karaktersi gelince işler bir değişti. Merdo abimizin kadın karakteri alması Tuğkan abi yıllar sonra yalnız'a dair bir <laughs> nevi çare oldu. Oyun tarzı değişti resmen. Her dakika sevgi yumağı, her dakika iltifatlar falan. Vallahi güzel zamanlar. Ne yaşıyorsun amına koyayım? <laughs> Allah Allah, bu kadar özlediysen oynayalım bir daha.